Merhaba canım takipçilerim, merhaba, merhaba, merhaba. Bütün güzellikler, mucizeler, şifalar sizlerle birlikte olsun. Şimdi astroloji eğitimiyle ilgili ortalık birbirine girdi. Herkes bin tane soru soruyor. Şimdi madde madde özellikle söyleyeceğim. Bir, Vedik astroloji ama astrokartografiye bakmanın da anahtarı. Çünkü Vedik'i bilmelisiniz ki astrokartografiye baktığınız yer doğru çıksın. Astrokartografi eğitimi de vereceğim çünkü ilerisinde biliyorsunuz. 2, Haziran'ın 7'sinde başlayacak. Tamam mı? Haziran'ın 7'sinde başlayacak ama katılmak için, ödemeler için Haziran başında Jüpiter Join bölümünde katıl butonunda burada aşağıdaki Jüpiter üyeliğine girdiğiniz zaman o ay için başlamış oluyorsunuz. 7 Haziran'da başlayacak. Ondan sonra eğitim, ben size şöyle söyleyeyim. 7 Haziran'da başlıyor. Böyle kısa bir giriş yapacağız. 7 Haziran Salı günü. Sonra arkasından 12 Haziran Pazar günü devamı gelecek. Canlı yayın saatlerini vereceğim. Ondan sonra 12 Haziran, 19 Haziran, 26 Haziran. Sonra Temmuz ayına geçiyoruz. 3 Temmuz, 10 Temmuz, 7 Temmuz, 24 Temmuz, 31 Temmuz. Şimdi orada bu eğitimi, yani YouTube'dan bu eğitimin olan başlangıcını ya Temmuz'un sonuna kadar yapacağım her pazar ya da Ağustos ayının ortasına kadar olan süreçte de uzatabilirim belki. O zaman Ağustos ayı içinde 3. olarak katılmak isteyenler katılabilecek. Zaten aylık ödeme yapılıyor. Aldığınız zaman o ayın özellikle şeyini alıyorsunuz. Bu şekilde de özellikle yapabilirsiniz. Sonra bu süreçte katıldınız Haziran ayında, tamam mı? Katıldınız, katılmak istiyorsunuz. Sevdiniz, katılmak istiyorsunuz. Ve bu arada fiyatı 350 lira. Aylık 350 lira. Jüpiter üyeliği var. Şu anda mesela girdiğiniz zaman, aldığınız zaman 6 saatlik bir sözcüklerin gücü diye eğitimimi ve aynı zamanda da işte başka videoları vesaire hepsini almış seyredebiliyorsunuz ve o ay onu aldığınız zaman ayda bir yeni ay meditasyonu yaptırıyorum. Orada bir enerjisel çalışma yaptırıyorum. Bir de ayda bir soru cevap yapıyorum. İnsanların sorularını cevaplıyorum o gruptaki. Böyle bir zaten şeyimiz halihazırda var. Ama ona artı olarak böyle bir şey gelecek. Jüpiter üyeliğini aldım mı Haziran ayında itibaren astroloji eğitimine girebileceksiniz. Tamam mı? Haziran ayının başında alırsanız 1 ile 7'si arasında 7 Haziran'dan itibaren katılabilirsiniz. <clears throat> Canlı olacak ama video kaydı olacak. İstediğiniz zaman girip sonradan da seyredebileceksiniz. Tamam mı? Onun haricinde ben soru cevap videoları şeyi de yapacağım ayrıyeten. Bunun yanında şöyle bir şey var. Onu da söylemek istiyorum bir taraftan. Bu süreçte yeni bir eğitim de başlatıyorum. O da mesela bu ayın sonunda özellikle başlatmayı hedefliyorum. Kişisel gelişim, meditasyon, spiritüel ve enerjisel konularla ilgili bir başlık altında ondan sonra bir eğitim programı başlatacağım.
Ve her ay, yani her hafta o ay aldığınız zaman yine mesela Jüpiter paketi gibi bir paket olacak. O da 300 liralık olacak. Beyza 300 liralık yapabiliyorduk değil mi? Evet. 300 lira olacak. Ayda her hafta işte bir saat ya da ne kadarsa orada yapacaksam anlatacağım bir konuyla ilgili seminer vereceğim ve adım adım işte Feng Shui'yi, benim hayatımda kullandığım teknikler, fayda elde edebileceğiniz şeyler, hayatınıza dönüşüm yaratabilecek, fark etmeniz, bilmeniz gereken şeyleri adım adım öğreteceğim. Tamam mı? Bütün bildiklerimi vesaire adım adım öğreteceğim. Oradan girdiğiniz zaman da öğrenebileceksiniz, katılabileceksiniz. Ya da farklı konularla ilgili böyle bir aydınlanma, özellikle aydınlanmaya yönelik de bir çalışma ve bir şey anlatacağım. Farkındalıklarla ilgili de özellikle. Ve o da ayrıyeten bir şey. Şimdi bu soru astroloji eğitimiyle ilgili tekrar net bir şekilde özellikle söyleyelim. Bu eğitime yalnız benim Ekim ayının sonunda, işte Kasım ayının ya da başında başlayacak olan astroloji eğitimi asıl, yani devam edecek, girdi mi artık oradan devam edecek. Benim bildiğim astroloji, bildiğim şeyleri bildiğim kadarıyla anlatacağım. Onun dışında da astrokartografi öğreteceğim. Ondan sonra böylelikle çevrenize bir sürü insana, kendinize bakabilecek ve hayatınızda size bir yol gösterici, size bir öğretici, sizi geliştiren bir süreç olacak. Tamam mı? Ve hayatınız boyunca elinizde olacağınız ve asla bir daha hiç sıkılmayacağınız, yatırımlarınızdan, hayatınızda yapacağınız her şeye kadar kendi önünüzü görebileceğiniz, hayatınızda ne oluyor, ne bitiyor, her şeyi görebileceğiniz, çok daha farklı bir gözden bakabileceğiniz, daha yüksek bir gözden bakabileceğiniz bir şey öğreneceksiniz. Yani sizin ve çevrenizdeki herkese, her şeye de kendi içinize bakıp öğrenebilirsiniz. Ama özellikle ben astrolog yetiştiriyorum demiyorum. Sadece bildiğim kadarıyla paylaşacağım. Tamam mı? Buna, eğitime katılmak isteyen mutlaka Haziran'ın 7'sinde başlayan eğitime katılmaları lazım. Onda katılmayanları sonra Ekim ayını almayacağım. Tamam mı? Almayacağım. Çünkü orada katılanlardan sadece başvuru nasıl yapılır oraya katılanlara söyleyeceğim. Ve oraya katılanlardan sadece başvuru alacağım. Dışarıdankilerden başvuru almayacağım. Çünkü o 2 aylık eğitime katılanlar, ben o 2 aylık eğitimi şöyle yaptım. O 2 aylık eğitime insanlar katıldıkları zaman hayatlarında bir sürü bilmeleri gereken astrolojik bir sürü şey bilecekler. Tamam mı? Temel bazı önemli bilgileri. Sonra böylelikle hani genel kitle herkesle de böyle bir şey paylaşmış olacağım örnekleriyle, şeyleriyle. Sonra oraya katılan sevsin, görsün, kendisi uzun süreliye öyle katılsın. Tamam mı? Uzun süreliye. Ve hani böylelikle şey olmasın.
Ve şimdi başvuru alacağım zaman da insanların için o eğitim, uzun süreli eğitime de haritasına bakacağım sonuç olarak. Bütün dünyanın haritasına bakamam. Hani o eğitime katılmış olan kişilerin sadece haritasına bakacağım. Ondan sonra başvuruları alacağım. Ve bu arada ikinci ayda, yani 2 aylık ya, bir ay katılacaksınız. İkinci aya katıldığınız zaman orada başvuruları almaya başlayacağım. İlk önce bir aya katılın. Ondan sonra görün. İkinci aya geçtiğiniz zaman diyeceğim, başvurmak isteyenler diyeceğim. Başvuru nasıl yapılır onunla ilgili bilgiyi vereceğim. İkinci aya da katılmış olanlara ve böylelikle paylaşacağım ve onlar da başvuru yapabilecekler. Onların haritasına bakacağım. Sadece katılabilirler mi, katılamazlar mı? Benimle bu astroloji eğitimine katılmaya uygunlar mı, değiller mi? Seçtiklerimi şunlar şunlar mesela diyeceğiz. Onlara geri döneceğiz. Onlar katılabilecek. Başvuru yapabilecekler. Tamam. Ondan sonra bu şekilde bu bence çok net ya. Beyza, sence? Değil mi? Bence çok net. Onun haricinde de bu eğitimin içinde astroloji, işte Vedik astroloji, benim baktığım günlük hayatınızda kullanabileceğiniz her şey, işte astrokartografi, sonra neresi sizi nasıl etkiliyor, çevrenizdeki çoluğunuza, çocuğunuza, etrafınıza hepsine de bakabilirsiniz. Hayatınız boyunca kullanabileceğiniz bir şey. Ya aslında biliyor musunuz o kadar değerli bir şey ki. Yalnız şunu da söyleyeyim özellikle Ekim ayında başlayacak olacak olan eğitimin fiyatı farklı olacak aylık. 9 aylık bir eğitim ama 12 taksitle ödenilebilir seçeneği özellikle getirmeyi hedefliyoruz. Onun ödemesi Binnaz uygulaması üstünden olacak ve orada öyle açacağız. Ama sadece işte şey yapanlara yollayacağız zaten. Hani kabul ettiklerimize yollayacağız ve sonra da ayrı bir platform üstünden eğitim başlayacak. Eğitim online, canlı olacak. Her pazar günü olacak. Haftada bir. Onun dışında ben farklı hocalar, farklı şeyler de eklemeyi düşünüyorum. Gezegenlerin inisiyasyonları, gezegenlerle ilgili böyle bir inisiyasyon, enerjisel çalışma vesaire de yaptırmayı özellikle hedefliyorum. Ve bunun haricinde de şey var. Bir taraftan böyle bir içinde pek çok şey öğreteceğim. Çok önemli şeyler öğreteceğim. Yani sadece astrolojiye nasıl bakılır değil. Mesela gezegenler nasıl şifalandırılır? Haritanızda neyi nasıl şifalandırırsınız? Neyi nasıl düzeltirsiniz? Çevrenizdeki insanlar, çoluğunuz, çocuğunuz, etrafınız, eşiniz, ilişki hayatınızdaki her şeyle ilgili bunu göreceksiniz. Nerede yaşamalısınız, ne yapmalısınız? Sonra ilerlerken bir dönemin içinden geçiyorsunuz, orada ne yapmalısınız? Önünüzde nasıl dönemler var? Hayatınızın devamı nasıl? Hem kendiniz için hem çevrenizdeki herkes için bakabileceksiniz. Olduğunuz yerlerde, her şeyde. Yani bir an mesela bir iş yapacaksınız, bir şey yok. Astroloji haritasına bakıp O an yapmalı mıyım, yapmamalıyım mıyım? Ya da bir durum oldu. Astroloji haritasına bakıp o durumun nasıl, ne noktaya gidebileceğini görebileceksiniz. Anladınız mı? Aslında çok <laughs> önemli bir şey yani. Hani bir bilinmezlikte yaşıyorsun ya, bilir olacaksın. Hani bilinmezlikte olmayacaksın artık. Çok daha bilir neyin, neden, niçin olduğunu. Hem sen kendinin hem çevrendeki insanların niye geldiğini, ne yapmaya çalıştığını, çevrendeki insanlarla niye, nasıl, neden ilişkilerin olduğunu, birbirinizi nasıl etkilediğinizi biliyor olacaksın. Tamam mı? Çok önemli bir şey yani. Hani bu süreçte bununla ilgili olan etki. Onu da bir kere dip bir nokta olarak söyleyebilirim. Evet. Şimdi burada bir de şunu söylemek istiyorum. Bu eğitimin içinde ben bazı çok ciddi farkındalıklar ve aydınlanmaya yönlendiren açılımlara da yönlendireceğim. Çok spiritüel bir eğitim olacak. Çok spiritüel, çok ruhsal, aynı zamanda hayatı anlamak, yaşamı anlamak, yaşam yolunu anlamak da olacak içinde. Çünkü gerçekten astrolojiyle birden anlamaya başlıyorsunuz. Yargılarınız kalkıyor, farkındalığınız artıyor. Çok daha farklı bir perspektiften bakıyorsunuz ve ilerleyen süreçte de onunla ilgili bakış açınız da çok daha fazla gelişiyor, büyüyor. Çok daha iyi bir noktaya doğru gidiyor. Evet. Yani bütün böyle bir süreç var. Beyza, başka ne sorular vardı bu şeyle ilgili? Astroloji eğitimiyle ilgili. Şuradan bir bakayım. Ha, bu arada yeni video yayınlandı değil mi? Bir dakika. Hemen bakıyorum. Şimdi anlatmışım. Ne sormuşsunuz? Eğitimler başlıyor demişsiniz. <laughs> Evet, güzel şeyler yazılmış. Şimdi şöyle, Vedik eğitim, Vedik ağırlıklı olacak ama zaten şöyle, astrolojinin özü zaten Vedik. Yani aslında Vedik'ten çıkmış ilk önce astroloji. Sonra oradan Batı'ya gelmiş. Batı'dakiler kendilerine göre kesip biçmişler. Normalde 27 derece arasında fark var. Yani evler bile tutmuyor. O yüzden Vedik astrolojiyle yapılan öngörüler daha çok tutuyor. Dünyadaki bir sürü çok büyük Batı astrologların hepsi de Batı'dan Vedik'e geçmişler zaten sonra. Çünkü Vedik'te bir de neyi nasıl şifalandıracağını, neyi nasıl çözeceğini de anlatıyor. Batı astrolojisinde o da yok. Yani Batı astrolojisi eğitim aldığın zaman ne olduğunu, niye böyle olduğunu, neyin içinden geçtiğini görüyorsun. Ama mesela daşaları o kadar iyi bilmiyorsun. Neyi nasıl şifalandırıcı bilmiyorsun. Onun spiritüel, ruhsal şeyini çok daha farklı gerçek yönüyle bilmiyorsun mesela. Yani ya da vardır bir sürü spiritüel, ruhsal, karmik şeyler tamam var ama Vedik astroloji çok daha farklı.
Evet, şimdi fiyat uygun ama bilgi olarak herkesin, evet, herkesin anlayacağı şekilde bilgiyi anlatacağım. Zaten anlayabilmeniz için de eğitim veriyoruz. Yoksa dışarıdan tabii ki de anlamıyorsunuz. Ama anlayabileceğiniz şekilde adım adım anlatacağım. Katılmak için herkesin haritasına bakacaksın. Onu ikinci bölüm için, YouTube'da yapılan 2 aylık eğitim için kimsenin haritasına bakmayacağım. Herkes katılabilir. Evet, katılabilirsiniz. Sadece Haziran'ın başında özellikle YouTube'da üyeliği aktive edeceksiniz ve o kadar. YouTube'da bir telefonunuzdan görünmeyebilir bu arada. Join katıl bölümü bilgisayardan girince açılabilir. Beyza bu arada Azerbaycan'dakiler bizim burada join bölümü yok. Nasıl yapacağız diyor. VPN'le yapabilirler mi? <chuckles> Şöyle VPN'le hani bu şeyini değiştiriyorsun ya işte yasaklanan şeyler kalksın diye. Özellikle Azerbaycan'dakiler, İran'dakiler ya da işte YouTube'da katıl butonu join bölümü olmayan kişiler VPN'le girip yani oradaki işte ülkedeki kaldırım sanki yurt dışında farklı bir yerden giriyormuş gibi onu aplikasyon da var telefonda ya da şey var bilgisayarda da yapabiliyorsun, indirebiliyorsun. Ondan sonra oradaki internetin kısıtlayıcısını kaldırmak için girip oradan join katıl bölümünden de yapabilirler, girebilirler. Senden nasıl danışmanlık alabilirim? 1000 kere söyledim. Can ile birebir. Can ile birebir @gmail.com, can ile birebir @gmail.com e-mail hesabına, e-mail'e mesaj, e-mail yazarsanız Dilek Hanım yardımcı olur. Ücret ne kadar? 350 lira. Şey yani eğitim için 350 lira. Evet. Bak hatta çok insan sormuş. Bir takipçi demiş ki videonun başlığına tıkladığınız zaman linkler açılıyor. İlk linki katıl diyor. Zaten görürsünüz ama kartı onayladığımızda bu ay çekecek olan ücret yenilecektir diyor. İstediğiniz zaman iptal edebilirsiniz. Bu ücret tek seferlik bir ücret mi? Karttan bir kere çektikten sonra iptal mi etmeliyim? Nasıl olacak? Yani şöyle 350 lira tek seferlik, yani bir aylık ücret. Bir ay geçerli oluyor. Öyle yaptığınız zaman. İstediğiniz zaman da isterseniz iptal de edebiliyorsunuz. Yani iptal etme işlemini çok bilmiyorum ama yani şöyle bir ay mesela katıldınız. Bir ay sonra mesela artık tamam okey deyip mesela iptal edebiliyorsunuz. İkinci ay tekrar ödemiyorsunuz böyle. Ama yoksa mesela şey yaptınız, ödemeyi yaptınız. Kredi kartınızı işte o hani join'e katıldınız. Ayda bir 350 lira çekeceği için ikinci ay mesela devam etmek istemiyorsunuz. Bir ayın sonunda iptal ediyorsun. Bitmiş oluyor. O kadar.
İkinci aya böylelikle ödeme yapmıyorsun. Ama iptal etmezsen ikinci ayda aynı şekilde devam ediyor. Parayı çektiği zaman ne zaman başlarsan o zaman tekrar ya da işte ayın başında tekrar şey yapıyor. Çekiyor. Şimdi evet. Tarkan gibi görünüyorsun demiş birisi. Çok şekersiniz. Evet. Böyle herhalde. Telefon olmuyorsa bilgisayardan deneyin. Evet, bilgisayardan deneyin. Video açıklama kısmında link var. Oradan yönlendiriyorsunuz. Bulamadım demiş bazıları. Beyza nasıl bulamıyorlar? Şeyin Can Aydoğmuş'un hemen altında mesela bak. Can Aydoğmuş. Şurası Can Aydoğmuş ya, bak altında join yazıyor. Görüyor musunuz? İngilizce. Yani o katıl, ona basıyorsunuz. Ona tıklıyorsunuz. Bir dakika. Şuradan da bu telefonumdan da açayım. Mesela şimdi bu giriş kısmı, tamam mı? Bu giriş kısmında yok mu Beyza? Bir videoya giriyorsunuz.
Merhaba.
Bir videoya girdiğiniz zaman ha mesela bak bu telefonumda yok. Bu telefonumda var. Bilgisayardan bakalım. Özellikle mesela bir dakika YouTube'u aç. YouTube. Ha. Bir dakika şuraya bas. Ha. Şimdi bak. YouTube'da
Merhaba, merhaba canım takip.
şu YouTube, tamam mı? Görüyorsunuz. Burada şu beyazın bak Customizing Channel yanında join var. Şu beyaz. Bak. Whoops. Şu. Bu. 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 Görüyor musunuz? Join yazıyor. Orada katıl yazıyor olabilir. Bilgisayardan girdim mi kesin çıkıyor. Oradan katılıp join yapıp katılıp girebiliyorsunuz. Mesela basayım. Tamam mı? Bastık. Tamam mı?
Merhaba canım takip.
Mesela buradaki videoda da işte anlatıyorum. Şimdi burada 3 tane şey var. Üyelik var. Venüs, Güneş, Jüpiter. Tamam mı? Jüpiter'i seçeceksiniz. Haziran'ın başında giriyorsunuz. Jüpiter üyeliğe bastığınız zaman, tamam mı? Astroloji eğitimine katılmış oluyorsunuz. Buna basıyorsunuz. Ondan sonra bir dakika Jüpiter üyeliği diyor. Mesela bak bastık Jüpiter üyeliğine. Join diyor. Katıl diyor. 79 99 350 lira mı olarak şey oluyor Beyza? 350 lira. 350 lira oluyor. Ondan sonra ve oradan Alıyorsunuz. Dolar olarak değil. Ben şimdi yurt dışından bağlandığım için dolar olarak bende görünüyor. Ama Türkiye'de 350 lira olarak sabit değil mi? Evet, öyleymiş. Ondan sonra burada bunu alıyorsunuz. Şimdi de alabilirsiniz ama şimdi alırsanız astroloji eğitimi değil, şimdi şey var. 6 saatlik içinde sözcüklerin gücü eğitimi var. Ayda, o ay aldığınız zaman o ay yeni ayda toplu bir enerjisel çalışma yaptırıyorum. Meditasyon o gruba özel ve o gruba özel, yani bu gruba özel soru cevap yapıyorum, sorularını cevaplıyorum. Bir de emojileri ve yazdıkları şeyler en önde çıkıyor yorumlarda. Özellikle ben de. Onları daha rahat işte görüyorum. Ondan sonra böyle bir özel benim üye oluyorsunuz. Bu bölümün içinde olacak. Onun dışında güneş üyeliği var. Onlar özellikle daha çok, onlar neydi Beyza? Açsana sesini, duyulsun sesin, bir şey olmaz. Ha.
Güneş üyeler de her ay meditasyon yapıyoruz.
Gel.
Yeni ay meditasyonu.
Ha, onlar yeni ay meditasyonuna katılabiliyorlar.
Evet, aynen öyle ve soru cevaba da katılabiliyorlar.
Ama Ha, soru cevabı
Güneş üyeler soru cevaba da katılabiliyorlar.
var mı?
Efendim?
Soru cevapta da soru sorabiliyorlar mı?
Evet, soru sorabiliyorlar. Sonradan da izleyebiliyorlar.
<unintelligible> Videoları seyredemiyor kayıtlı ama şey yapıyor.
Evet.
Hem yeni ay meditasyonuma katılabiliyor hem de soru cevaba katılabiliyor.
Hı hı.
Onun fiyatı ne kadar?
Güneş üyenin fiyatı 50 lira.
50 lira. 50 lira.
Hı hı.
Onlar da o yeni ay meditasyonuma katılabiliyorlar. Toplu enerjisel çalışmaya ve aynı zamanda da soru cevap videoma özellikle katılıyorlar. Özel soru sorabiliyorlar. Yani soracakları soruları sorabiliyorlar. Venüs üye Beyza?
Venüs üye sadece soru cevap videolarını izleyebiliyor ve 10 lira.
Ha.
Aynı zamanda badge görünüyor yanında üye olduğuna dair ve emojileri kullanabiliyor.
Tamam. Venüs üyeleri de özellikle soru cevap videolarını seyredebiliyorlar. Geçmişteki soru cevap videolarını da mı seyredebiliyorlar?
Evet, geçmişteki soru cevap videolarına da ulaşabiliyorlar.
Geçmişteki soru cevap videolarını da seyredebiliyorlar. Güneş de ulaşır o zaman.
Evet, zaten üst seviyeler alt seviyenin ayrıcalıklarının hepsine ulaşabiliyor.
A, tamam. Üst seviyeler alt seviyelerin bütün ayrıcalıklarına ulaşabiliyor. Tamam. Güneş üye de o zaman aynı şekilde soru cevap videolarını, alttaki videoları seyredebiliyorlar. Geçmişteki meditasyonları seyredebiliyorlar mı?
Evet.
Ha, geçmişteki
Onlara özel ne zaman yüklenmiş olursa olsun hepsini izleyebiliyorlar.
Tamam, geçmişteki şeyleri seyredebiliyorlar. Venüs de geçmişteki şeyleri seyredebiliyor. Ama şey değil, eğitimi seyredemiyor, değil mi?
Hayır. Venüs ve Güneş üyeler eğitim videolarını izleyemiyorlar.
Evet. Venüs ve Güneş üyeleri eğitim videolarını seyredemiyor. Eğitim videoları
Şöyle özetleyebilirim.
üyeliğinin içinde.
Venüs üyeler yapılan soru cevap videolarını daha sonradan izleyebiliyorlar.
Daha
Güneş üyeler yeni ay meditasyonuna katılıyor ve soru cevap videolarında soru sorabiliyorlar.
Evet.
Soru sorma hakları var.
Tamam.
Jüpiter üyelerse şu an 6 saatlik kişisel gelişim videosunu izleyebiliyor.
Evet.
Daha sonra oraya yüklenecek astroloji videolarını da izleyebilecekler.
Evet ve canlı olarak katılabilecekler astroloji eğitimine.
Evet.
Tamam, okay, süper. Onun haricinde şöyle bir şey söyleyeceğim. Burada bir taraftan Venüs üyelerin baggage'leri, emojileri de, özel emojileri de oluyor. Yani 10 lira verdiğiniz zaman yazdığınız şeyler daha önde çıkıyor, değil mi? Evet, daha önde çıkıyor. Öyle bir emoji şeyde oluyorsunuz. Böylelikle işte benim YouTube kanalıma da katkı olmuş ve desteklemiş oluyorsunuz o şekilde. Teşekkürler şimdiden. Bu arada arkamdaki şahmeranı sonunda astık. Çok güzel oldu. Bakın yukarıda da YouTube ödülüm var. Ondan sonra 1 milyon da gelsin. Bunun için sonsuz olasılıklar neler? Güzellikler, mutluluk, şifayla olsun. Bayağı net bir şekilde anlattık bence. Evet. Şimdi bir de şey var işte. Bu bir tane de kişisel gelişim eğitim başlatacağım ya. Ona da 300 liralık başka bir isimle, başka bir Venüs Güneş değil de Jüpiter değil başka bir isimle açacağız değil mi?
Merhaba canım takipçilerim.
Beyza. Evet diyor Beyza. Venüs, Güneş, Jüpiter. Onun adı da özellikle ne olsun? Ne olsun? Rahu olsun. Rahu. Rahu üyeliği olsun. Ondan sonra Kuzey düğüm. Rahu üyeliği olsun. Ben çok iyi olacağını, çok pozitif olacağını düşünüyorum. İnsanlara da çok pozitif katkısı olacağını düşünüyorum. Böyle önemli bir sürü konuların içinden bildiğim, öğrendiğim bir sürü şeyleri teker teker uzun uzun anlatmayı böyle planlıyorum. Bir iyice üstünden geçmeyi. Öyle bir çalışma yapmayı planlıyorum. Daha önce verdiğim böyle eğitimde daha ayrıntılandırarak, daha ayrıntılı, uzun ve şey bir şekilde anlatarak da paylaşmayı hedefliyorum. Okay. Tamam. Canım takipçim. Bayağı ayrıntılı bir video oldu bence. Net oldu. Ona da o eğitime de o kişisel gelişim. Şimdi ona bir isim, bir şeyle, bir görselle paylaşacağız. Paylaşırız. Ona da özellikle Mayıs başından itibaren başlayabileceksiniz. Ona da o eğitime de yaklaşık Mayıs'ın 5'i 6'sı gibi başlayacağım. Evet canım takipçim. Hepinizi çok seviyorum. Bütün güzellikler, mucizeler, şifalar sizlerle birlikte olsun. Bu can sizi çok seviyor. Sizi seven bir can. Hoşça kalın. Bye bye.